Bloomberg ekranlarından herkese merhaba. Ben Gözde Atasoy, Girişimcilik Dünyası programıyla karşınızdayız. Bundan böyle her salı saatler 12.30'u gösterdiğinde bu stüdyoda birbirinden kıymetli konukları ağırlayacağız ve girişimcilik ekosistemine dair tüm başlıkları, unsurları dilimiz döndüğünce elbette ele alıyor olacağız. Bugün benim ilk yayınım bu ekranda ve çok kıymetli bir konuğum var stüdyomda. KAGİDER Yönetim Kurulu Başkanı Esra Bezircioğlu bizlerle birlikte. Esra Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Başarılar diliyorum. <laughs> Eminim çok başarılı olacaksınız.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun yeni yayınınız. Ben de ilk konuğunuz olmaktan dolayı çok büyük onur duydum.
Ben çok teşekkür ederim katıldığınız için. Uğur getireceğinize de eminim. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok başlık var sizinle konuşmak istediğim. Şimdi programa çok enerjik bir giriş yaptık ama vereceğiniz rakamlar bu enerjiyi bu seviyede tutabilecek mi? Yoksa yüzümüzü biraz asacak mı? Onu birlikte göreceğiz. Öncelikle toplumsal cinsiyet eşitliğine değinmek istiyorum programımız içinde. Aynı zamanda eşit işe eşit ücret yahut işte kadının istihdamında neden geride olduğumuz, ama dilerseniz gelin ilk olarak bir genel fotoğrafı çizerek başlayalım. Sizin gibi kıymetli bir ismi yakalamışken şimdi kadın iş gücü tarafındaki rakamları konuşmak istiyorum. Veriler bize ne söylüyor, ne durumdayız Esra Hanım?
Başta da dediğiniz gibi veriler çok yüzümüzü güldürmüyor açıkçası. Dünya genelinde oldukça gerideyiz OECD rakamlarına göre. Şu anda 33-15 yaş üzerinde 33 milyonluk nüfusun üçte biri, 12 milyonu iş hayatında, istihdamda var kadın olarak. Kadın girişimcilik tarafı oldukça geride, %11,5'larda seyrediyor. Bu Covid'den önce %14'ler seviyesindeydi. Şimdi 11,5'lara geriledi. Bunun da sebebi Covid'de ciddi bir yorgunluk oldu girişimcilik tarafında. Bazı sektörlerde ciro sıfır günler yaşanıyor oldu. Üzerine de açıkçası finansa erişimle ilgili şu anda ciddi bir problem olduğu için ciddi bir yorgunluk var. Ciro düşüşleri var, karlılık düşüşleri var ve hatta girişimcilik hayatını park eden girişimciler var. O nedenle %14'lerden 11,5'lara düşmüş durumda. Bu diğer ülkelerde istihdamda oranlar daha yüksek olabiliyor, %70'ler seviyesinde, ama istihdamda kadının oranı %33'ler seviyesinde. Yani 50'nin üzerinde hiçbir rakamımız yok. 50'ye ulaşmak hedefimiz.
Yani dünyanın en zengin ekonomilerinde bile çok farklı bir tablodan aslına bakarsanız bahsetmiyoruz, öyle değil mi?
Evet, yani birkaç ülke dışında tüm dünyada kadın girişimciliği, kadının istihdamda var olma oranları hep 50 seviyelerinin altında. Ama her bir puan çok ciddi bir toplumsal cinsiyet eşitliğine fayda sağlıyor ve topluma fayda sağlıyor olduğu için hani 33 ile 50 arası çok büyük bir etki, çok büyük bir farkındalık demek oluyor. O yüzden bir puan artış bile çok çok değerli.
Birazdan o rakamların uzun vadede, aslında orta vadede nasıl olumlu etkileri olabileceğini paylaşacağım sizlerle de. Ama önce bu istihdamda olma oranı değil de sadece aynı zamanda nitelikli iş gücünde kadın ne durumda, onu da size sormak istiyorum. Yani yönetim kademesinde durum ne?
Yıkabiliyor muyuz bu cam tavanları?
Maalesef yıkamıyoruz. Yönetim kurulunda, daha doğrusu üst pozisyonlara çıktıkça aslında biraz çuvaldızı da kendimize batırmamız lazım. Kadınların talepkar olması lazım. Yapılan bir araştırmada %65 pozisyona uygun olan erkekler o pozisyon için talepkar olurken %95 kadın uygun iken talep etmiyor. O yüzden ilham ve cesaret konuları çok çok önemli ve rol model olmak çok çok önemli. Talep ediyor olmak ve oraya üst pozisyonlara çıkış noktasında istikrarlı olmak çok çok değerli, önemli. Tabii ki şirketlerin de, kurumların da, kamunun da ciddi bir hedef koyması, belki kota koyuyor olması önemli olabilir. Rol modellerin artıyor olması bunu arttıracaktır ama şu anda %11,5'lar seviyesinde yönetim kurulunda kadın oranı. Üst pozisyonlara çıkarken çok ciddi bir kayıp söz konusu oluyor. Bunu arttırmak için de özellikle borsaya kote firmaların bir hedefinin, bir kotasının, bu kotası tabii liyakatla birlikte kotasının oluyor olması çok anlam kazanacaktır. Bu rakamları arttırmak için, oranları arttırmak için.
Ellerini taşın altına koymaları gerekiyor büyük firmaların, öyle değil mi?
Muhakkak.
Şimdi biraz önce dünyadaki durumdan da biraz bahsettiniz. Oraya bir parantez açmak istiyorum. Çünkü dünya genelinde de kadının istihdamda geri kalmasının sebepleri aşağı yukarı Türkiye ile aynı. Çok benzerlik gösteren nedenler. Öncelikle o nedenleri soracağım size. Bir de şimdi istihdam kısmını konuştuk, yönetim kademesini de konuştuk. Peki girişimcilikte durum nasıl?
Girişimcilikte dünyada çok yüksek oranlar yok. %30-35'ler seviyesinde OECD listelerinde 3 seviyeler. Biz ama dediğim gibi hani o bir puan bile çok ciddi bir listede alt sıralara düşmenizi sağlıyor.
Tabii.
Girişimcilik tarafında Türkiye demografisine baktığımızda genelde girişimci, bu dünyada da böyle aslında. Eğer aileden gelen bir şirket yok ise profesyonel iş hayatında deneyim kazanıp bir iş fikri olup onunla ilgili finansal anlamda birikimini yapıp ondan sonra girişimci oluyor kadınlar. Burada ailelerin demografik yapısına baktığınızda eğer bir sermaye varsa ve ailede erkek çocuk var ise genelde o sermaye, o para erkeklere teslim ediliyor. Tabii ki istisnalar söz konusu ama genelde yapı bu şekilde. O yüzden kadın iş fikri oluştuğunda, sermaye biriktirdiğinde girişimcilik hayatı başlamış oluyor. İkinci bir şansı oluyor mu? Çok olmuyor. Kendinde ikinci bir şansı görüyor mu? Çok görmüyor. O yüzden 4 yıl içerisinde girişimci olan kadınlarda çok ciddi bir oranda şirketlerini kapatması ve girişimcilik hayatını sonlandırması gibi de bir durum söz konusu olabiliyor.
Çok daha kırılgan bir yapısı var aslında kadın girişimciliğin, öyle değil mi?
Evet, evet. Çünkü çok görevi var aslında. Yani istihdamda kalma noktasında da öyle. Şimdi girişimci olabilmek için demin bahsettiğim gibi Türkiye demografisinde istihdamda varlık gösteriyor olmak gerekiyor. Demek ki istihdamdaki oranları arttırıyor olmamız gerekiyor.
Tabii.
İstihdamdaki oranları arttırırken de istihdamdan düşme noktası nerede oluyor daha çok? Çocuk ve yaşlı bakımında oluyor.
Ve bir anlamda eğitime eşit fırsata ulaşmakla oluyor, öyle başlıyor. Sonra istihdamda oldu, eşit işe eşit ücretle varlık sürdürmeye <laughs> devam ediyor. Bir evde eşler çalışıyor ise, anne baba çalışıyor ise, çocuk bakımı gerekli ise muhakkak ki anne daha çok işten kopma noktasında var oluyor.
Bu bekleniyor zaten.
Evet ve zaten de eve giren paranın da aynı işi yapan bir erkekle bir kadını karşılaştırdığınızda kadın daha düşük, aşağı yukarı %30'lar seviyesinde daha düşük gelire sahip olduğu için sen evde otur ben çalışıyor olayım oluyor. Orada da bir kopuşlar söz konusu oluyor. Bu istihdamdaki kopuş. Girişimcilik hayatına başladıktan sonra az evvel dediğim gibi bir fikriniz var, bir sermayeniz var ve tek atımlık kurşununuz var. İkinci bir fırsat size çok tanınmıyor. Tanınsa bile siz cesaret edemediğiniz noktada da orada da kayıplar söz konusu oluyor. En büyük problem Türkiye'de ve dünyada bu şekilde. O yüzden ilham vermek, cesaret vermek, rol modellerin artıyor olması, özendirilmek ve bir anlamda ödüllendirmek diğer kadın girişimcilere o tünelin sonundaki ışığı yakmış oluyor. Biz de o ışıkların sayısını arttırmaya çalışıyoruz.
Ne kadar kıymetli işler yapıyorsunuz. Gelin biraz bir hayal kuralım şimdi sizinle. Kadınlar eğer iş hayatında tam ve eşit fırsatlara sahip olsalardı nasıl bir tablo bizi beklerdi diye konuşmak istiyorum. Çünkü Dünya Bankası'nın bir raporu var. 2024 yılında yayınladı ve bu rapora göre de kadınlar eğer istihdamda aynı şartları ulaşabilirlerse erkeklerle ve rakamı onlarla aynı noktaya çekebilirsek 10 yıl gibi bir sürede sanırım evet mevcut küresel büyüme oranının iki katına çıkılacağından bahsediyor bu rapordaki veriler.
Evet.
Neden yapmıyoruz o zaman?
Bilmiyoruz, bilsek. <laughs> İnanın. Şimdi kadın bir kere borcuna çok sadık. Bu çok önemli bir etken. Borcuna sadık, borcuna sadık olması da planlamayla oluyor tabii ki. O yüzden kadın planlı, programlı, kadın iş hayatındayken sosyal hayatını ve ev hayatını ve çocukların hayatını da planlıyor. Kadının hep böyle kafasında bir iş planı var. Onu yaptım, tik attım, bunu yaptım, tik attım şeklinde diye çok planlı ve programlı ve bir anlamda da girişimcilik için en önemli şey olan o nakit akış, planlama, bütçe, yönetim kısmı en değerlisidir ya, bu doğuştan gelen bir genetik bir durum söz konusu oluyor. Kadının dokunuşu çok ince ayrıntılara önem verdiği için her sektörde, her yapılan işte bir fark yaratıyor. Kadının dokunuşuyla birlikte ve kadının istiyor olmasıyla birlikte başarı muhakkak ki geliyor. Kadın kazandığını topluma faydaya, eğitime faydaya, aileye faydaya çeviriyor. O nedenle kadın kazandığı zaman, kadın başarılı olduğu zaman toplumun her ferdine ve her noktasına ki özellikle bizim çok çok önemsediğimiz eğitim kısmına çok dokunmuş oluyor.
Kadın girişimciler aynı zamanda kadın istihdamına da hizmet ediyor, öyle değil mi? Yani bir zincirin halkaları oluyor aslında bu.
Evet. Evet, çok farklı sektörlere bakıldığında uygun olan sektörlerde Kadın girişimci ilk 5 istihdamını kadından yapmayı hedefliyor. <laughs> Böyle bir içgüdüsel desteği söz konusu oluyor.
Dilerseniz biraz da KAGİDER'in projelerinden bahsedelim. Çünkü hem başlamayı düşünen kadınlar için hem o bahsettiğiniz zorlukların bir kısmını aşıp yola çıkmayı başarmış ama o projesini, işini büyütmeyi hedefleyen kadınlar için projeler geliştiriyorsunuz. Neler yapıyorsunuz? Bir sivil toplum kuruluşu olarak bir fikri olan bir kadın izleyicimiz varsa yahut işini büyütmek isteyen bir kadın izleyicimiz varsa sizden nasıl destekler alabilir?
Bahsedeyim. KAGİDER 22 yıl önce kuruldu. Geçen hafta 22. yılımızı kutladık.
Çok tebrik ederim.
37 kadın, çok teşekkürler. 37 kadın girişimci tarafından kuruldu. Cesur kadınlardı çünkü zor bir dönemde. 22 yıldır sürdürülebilir olarak projeleri gerçekleştiren, uzun dönemli, uzun yıllar devam eden projeler gerçekleştiren, bu projeleri paydaşlarla 60 projeyi 162 paydaşla gerçekleştirmiş bir sivil toplum kuruluşu. Kar amacı gütmeyen bir sivil toplum kuruluşu. 500'ün üzerinde üyemiz var. Türkiye'de kadın girişimci sayısı 176 bin. Her biri KAGİDER'i temsilen birçok platformda, ulusal ve uluslararası platformda KAGİDER'i temsilen çalışan üyeler. Çünkü üyelerimiz biz ne yapabiliriz diye geliyorlar. Çok önemli bir network çünkü aynı dili konuşan kadınlar bir aradayız. Biz KAGİDER'de neler yapıyoruz? KAGİDER'de 8 komitemiz var. Her bir komite kadın girişimcinin zorlandığı konularla ilgili projeler geliştiren ve o konunun üzerine çalışmalar gerçekleştiren komiteler. Finansa erişim, ticaret, uluslararası küresel ilişkiler, uluslararası pazarlara ulaşmak çok önemli ve değerli ve bugünün konjonktüründe de en çok çalıştığımız konulardan birisi. Gençlik, girişimcilik, gençler olmazsa olmaz. Gençlere üniversite çağında dokunuyor olmak lazım ki doğru yol haritasını, doğru yolu izliyor olsunlar ve girişimcilik olarak düşünmek istiyorlarsa kendilerine o yolda ilerleyebilsinler diye. Eğitim, mentorluk olmazsa olmaz.
Tabii.
Mentorluk çok değerli çünkü bir kadına dokunuyor olmak minimum 10-12 kişiye dokunuyor olmak anlamına geliyor. O yüzden o cesareti veriyor olmak, bizim yolda düştüğümüz, dizimizin kanadığı, yara olduğu, kabuk bağladığı, bir daha düşüp bir daha yaranın koptuğu noktalarda onların onu yaşamaması için yaşanmış tecrübeleri aktarıyor olmak çok çok değerli ve önemli. Bu konuları çalışıyoruz. Bunun dışında tabii ki üyeler ve diğer sivil toplum kuruluşlarıyla aynı ekosistemin içerisinde aynı dili konuşan sivil toplum kuruluşlarıyla güçlerimizi birleştirip bu konu üzerine çalışmak çok değerli. Bunlarla ilgili projeler gerçekleştiriyoruz. Baktığınızda girişimci olmak isteyip fikri varsa ve nasıl yola çıkabileceğini bilmiyor ise o konuyla ilgili var olan projelerimiz, farkındalık çalışmalarımız, Cesaretlendirici, ilham verici çalışmalarımız var. Girişimci oldu, işini büyütmek istiyor ama ne yöne gideceğini bilmiyor, hangi sektörün dinamikleri onun için uygun bilmiyor ise bu konuyla ilgili farkındalık çalışmalarımız, eğitim, mentörlük çalışmalarımız, kamplarımız söz konusu oluyor. Bir de işini büyütmüş, sanayici ama yurt dışına açılmak istiyor, ama yatırımcıya açılmak istiyor. Burada daha büyük bir ekosisteme ulaşmak istediği noktada da oradaki network'ü kullanmak, bir anlamda balık tutmayı öğretme noktasında geliştirdiğimiz projelerimiz mevcut. Yeni bir girişimci nereden başlamalı derseniz muhakkak ki tabii ki sosyal medya hesaplarımızdan, web sayfamızdan ve KAGİDER ofis ekibimizden tüm bu ayrıntıları, bilgileri edinebilir. Mevcuttaki projelerin içindeki know-how, bilgi birikiminden faydalanabilir. İleriye dönük ihtiyacı olan konularla ilgili de bilgi birikiminden faydalanmak adına talepkar olabilir.
Ne güzel, çok kıymetli. Biz de eğer aracı olabiliyorsak bir kadına bile ulaşmanızdan ne mutlu bizlere. Peki şunu da sormak istiyorum. En çok hangi alanda kadın girişimciler faaliyet gösteriyor? Şimdi bu herhalde dönem dönem farklılık gösteren bir şeydir. Hele şimdi yeni neslin gelmesiyle belki birazcık daha dijitalleşmeye kayıyordur. Sizden dinleyelim.
Evet, kadınlar genelde hizmet sektöründe çok aktif olarak faaliyet gösteriyorlar. Bunun dışında tekstil, perakendecilik ve az evvel dediğiniz gibi dijitalleşme ve teknoloji tarafında da ciddi bir oranda artış söz konusu. Hiç bilmediğimiz, hiç nasıl söyleyeyim, hiç bu sektörde kadın mı vardır sorgulamadığımız sektörlerde bile çok ciddi girişimci kadınlar var.
Daha cesur belki de yeni nesil.
Evet, o yüzden az evvel de dediğim gibi ödüllendirmek, ilham olmaları ve cesaretlendirip rol model olarak görünürlüklerini arttırıyor olmak çok değerli, önemli.
<laughs>
Kadının yapamayacağı hiçbir iş yok.
Kesinlikle.
O nedenle çok farklı sektörlerde girişimci kadınlar var ama en aktif olan hizmet ve perakendecilik sektörü ve bir anlamda da gıda sektörü diyebilirim.
Çeşitlensin dilerim. Umarım ki bunlar da bu sektörlerde en kısa zamanda.
Çok isteriz.
Bir de KAGİDER'in son dönemde uluslararası arenada da aktif çalışmaları olduğunu biliyorum. Biraz onlardan da bahseder misiniz?
Elbette. 22 yıldır faaliyet gösteriyoruz ve uluslararası platformlarda, uluslararası ekosistemin içerisinde çok varlık gösteren bir sivil toplum kuruluşu. Türkiye'de bir program ya da bir proje gerçekleşeceği zaman muhakkak ki KAGİDER akıllara gelir. Türkiye'den KAGİDER'in bir projesinin yurt dışında gösteriliyor olması, konuşuluyor olması da hep dikkat yaratır. Bu çok değerli ve önemli bir şey. Son dönemde özellikle Covid'den sonra dünya pazarlarına açılıyor olmak çok değerli, önemli. Bir anlamda hani her şerde bir hayır vardır. Covid de bize çok şeyi öğretti aslında. Bilgiye ulaşmanın kolaylığını, pazarlara ulaşmanın kolaylığını ve gerekliliğini. Bu sebeple biz de uluslararası pazarlarda Avantajlı pazarlara ulaşmanın yolunu arıyoruz. Yani öyle ülkeler var ki çok büyük fırsatlar tanıyor bize. O fırsatları bir an evvel keşfedip girişimcilerin o farkındalığını arttırmak için kolay pazarlar, bizim için fırsat olan pazarlara ulaşmaya çalışıyoruz. Her yıl New York Birleşmiş Milletler'de CSW'da bir projemizin lansmanını gerçekleştiriyoruz. Bunun dışında bu yıl çok mutlu olduğumuz bir katılımımız oldu. EBRD, Dünya İmar ve Kalkınma Bankası'nın sivil toplum kuruluşlardan kurduğu icra komitesine Türkiye'den KAGİDER dahil edildi. 13 kurumdan birisi olduk. Bu bizim için çok değerli ve çok anlamlı.
Çok tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Bugüne kadar yapmış olduğumuz çalışmaların görülüyor olması, değerlendiriliyor olması bizi çok çok mutlu etti. AFM, FCM gibi bütün dünyadaki çatı kuruluşların üyesi, bu konuyla ilgili girişimci kadın profilindeki konularla ilgili çalışan bütün çatı kuruluşların içerisinde KAGİDER varlığını sürdürüyor, temsilcisi var, sürdürülebilir ve sözcü olarak devam ediyor. Brüksel'de Avrupa Birliği konularıyla ilgili çok çalışmayı önemsiyoruz. Çünkü girişimci kadın, daha doğrusu her girişimci için var olan sıkıntılar var. Özellikle vize konusu takdir edersiniz.
Tabii.
Bu konuları çalışmak adına da Brüksel'de danışmanımız var. Orada lobi faaliyetlerini gerçekleştiriyor ve Türkiye'nin sesini orada duyurmaya çalışıyor. Bizim için önemli olan ulusal ve uluslararası arenada Türk kadının, Türk kadın girişimcinin gücünü anlatabiliyor olmak. Bunun için de çok çabalıyoruz.
Kolaylıklar diliyorum. Şimdi yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın ama KAGİDER'in çalışmalarının yanı sıra şimdi bu tek başınıza sizin yahut diğer sivil toplum kuruluşlarının ortaya çıkarabileceği bir fotoğraf değil o başlarkenki hayalini kurduğumuz fotoğraf.
Çok teşekkürler.
Elbette herkese, bütün paydaşlara bazı düşen roller var. Kadın istihdamının çok kırılgan olduğundan biraz önce bahsettik. İşte finansmana erişim zor. Erişse bile tek bir hakkı var. Başka cam tabanlar var. Eğer girişimcilik değil normal yönetimde bir kadından bahsediyorsak gibi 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 gibi. Diğer paydaşlara düşen rollerden de biraz bahsedelim. Öyle bir mesajla kapatalım istiyorum. Burada firmalara, erkek yöneticilere, herkese aslında düşen çok fazla sorumluluk var. Paylaşılması gerekiyor bu rollerin ileriye doğru ilerleyebilmek için.
Çok haklısınız. Çok küçük bir dokunuş çok büyük etki yaratabiliyor. KOBİ seviyesindeki bir kurumun bir hedef koyuyor olması, olmayan ya da var olan departmanda kadın sayısını arttırıyor olmak bile çok büyük etki yaratıyor. Bu sebepten dolayı söylemek isterim ki özel sektör bu konuyla ilgili farkındalığı yıllardır baktığımızda gelişen bir noktada. Yani yıllar içerisinde özel sektörde bu farkındalık çok artmış durumda. Bu bizi umutlandırıyor ve mutlu ediyor. İyi örnekler de çok fazla var. Bunu da sertifikalandırıyoruz. Bu çok değerli çünkü. Özel sektöre çok büyük iş düşüyor. Devlete çok büyük iş düşüyor. Burada Tabii ki kanun yapıcıların bu konuyla ilgili farkındalığı var ama burada belki bir anlamda pozitif ayrımcılık gerekiyor olabilir. Kredilere, hibelere ulaşma noktasında pozitif ayrım gerekiyor olabilir. Yani girişimci kadınlara bir fırsat yaratıyor olmak, bir yol açıyor olmak çok değerli ve önemli. Satın alma noktasında hem özel sektör hem kamuda kadın girişimcileri özendirici eşit fırsatlar sunuluyor elbette. Herhangi bir ihaleye kadın giremez ya da erkek girsin gibi bir şey yok ama orada iyi örnek yaratıp bir anlamda küçük desteklerle özendirici ve bir anlamda onların katılımını arttırıcı çalışmalar söz konusu olabilir. Bununla ilgili de çok ciddi çalıştaylar ve çok ciddi geri bildirimlerde bulunuyoruz. Bu topyekün birlikte kafayı koyup çalışmamız gereken ve üzerine düşünmemiz gereken ve iyi örnekler yaratmamız gereken bir konu. Özel sektörden kamuya, eğitimde üniversitelerden lise seviyesine, hatta ana sınıfı seviyesine kadar toplumsal cinsiyet eşitliği ile ilgili, kadın erkek eşitliği ile ilgili o seviyelerden başlayarak bilinç arttırıcı ve bu konuyla ilgili çalışmalarımızı arttırıcı, farkındalığı arttırıcı hem söylemlerimiz hem eylemlerimiz olması gerekiyor.
Şu sorular gelmesi aslında güzel bir başlangıç olabilir. Çocuk sahibi olmayı düşünüyor musun? Evlenmeyi düşünüyor musun? Var mı hala bu sorular?
Var, maalesef var.
<laughs> Maalesef.
Evet, olmaması gerekiyor ama evet, oradan başlayabiliriz ama var.
Oradan başlayabiliriz aslında, değil mi? Aslına bakarsanız Türkiye'de kadın olmak zaten zor, girişimci olmak zor. Kendim de bir kadın girişimci olarak kadın girişimci olmak haliyle oldukça zor bir kavram. Siz hem bir fikri olan kadınlara hem hali hazırda yola çıkmış ama desteğe ihtiyacı olan kadınlara şahane projeler geliştiren bir sivil toplum kuruluşunun başındasınız, yönetim kurulu başkanısınız. Çok anlamlı, çok kıymetli, o yüzden diliyorum ve umuyorum ki tahmin bile edemeyeceğimiz kadar çok kadının hayatına dokunur bu önümüzdeki dönemdeki projeleriniz.
Umarım çok çalışıyoruz. Bu konuyla ilgili çalışıyor olmak biz üyelere, kadınlara iyi geliyor. Çünkü bizim iş hayatında olmamız aslında çocuklarımız için de onlara bir rol model olmak. Anne olmak elbette çok değerli. Anne olmayıp anne ruhuna da sahip olabilirsiniz. Teyze olabilirsiniz, hala olabilirsiniz ama rol model olmak çok değerli. Benim annem, halam, teyzem kimse burada bunu yapıyordu diyerek bir başarı hikayesini paylaşıyor olmak o en küçük yaştaki kız çocuklarına bile çok çok iyi geliyor. Zaten bununla ilgili kamu spotları da vardı biliyorsunuz. Başbakan kim olsun, belediye başkanı kim olsun diye. Bugün herhangi bir çocuğu çevirip sorsanız rol model elbette baba da olabilir ama baktığınızda birçok noktada rol model hep annedir ya da kadındır.
Tabii.
O yüzden bizlere çok görev düşüyor ama o yolu açmak da zannediyorum biraz erkeklerin de izin vermesiyle olacak gibi duruyor. O yüzden birlikte hareket ediyor olmayı çok önemsiyoruz. Kadın önde olsun demiyoruz. Kadınla erkeğin eşit fırsatlara sahip olabildiği gelecek için çalışıyoruz.
Esra Hanım, çok teşekkür ederim. Hem paylaştığınız mesajlar için hem bu ilk yayınımda beni yalnız bırakmadığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Diliyorum ve umuyorum birçok kadının hayatına dokunmaya devam edersiniz. Ben de sizi programlarımda keyifle, gururla ağırlarım.
Tekrar hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum.
KAGİDER Yönetim Kurulu Başkanı Esra Bezircioğlu bugün konuğumuzdu. Önümüzdeki hafta Salı günü saatler 12.30'u gösterdiğinde Bloomberg ekranlarında Girişimcilik Dünyası programında yeniden birbirinden kıymetli konuklarla ve konularla buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim Esra Hanım.
Hayır.
Ağzınıza sağlık. Ne güzeldi.
Sağ olun. İyi mi?